Ulan ben seni var ya. Ulan ben seni var ya.
Kesin lan. İyice çingene çadırına çevirdiniz burayı.
Sağda çevirme var, soldan gidelim.
Lan ne çevirmesi, ayrıca sen niye koşuyorsun?
Sen polisten kaçmıyor musun?
Yok lan, kaynanadan kaçıyorum.
Ulan ben de polisten kaçıyorum zannettim, peşine verdim.
Selam aleyküm.
Aleykümselam amca.
Şikayetçiyim komiserim.
Şikayetin nedir?
Benim manavdan hıyarlarımı aldı götürdüler, para vermediler.
Kaç kiloydu?
İki kilo.
Al sana on kilo hıyar, on kilo da domates parası. Devletin daha önemli işleri var dayı.
Tamam. Ha ben gideyim o zaman. Hadi eyvallah.
Özgoş ne oldu? Geçen annen gene peşinize düşmüştü.
Hiç sorma kız. Tüm mahalleye rezil oldum.
Aa.
Ne rezilliği kız? Ne rezilliği?
Geçen gün mahallede koşmamız rezillik değil miydi?
Senin o sarıyla görüşmen rezillik değil de benim peşinize düşmem mi rezillik?
Ya Fehmi ana, sevenlerin arasına girilmez, günahtır.
Sen sus kız. Yanık Cemile.
Of anne of.
Ne ofu? Ne ofu?
Ayrıca senin çorabın nerede la?
İşte burada.
Oğlum sen hasta mısın? Geri zekalı mısın lan? Çorabı oraya mı giyeceksin?
Çorap ayağa giyilir abi.
Kafana takacaktın kafana.
Abi onu düşünemedim ya.
Al bunu giy de kimse seni görmesin.
Evet abi, bir dakika bir şey söyleyebilir miyim abi?
Buyur.
Çorapları çıkartmasak oluyor mu abi?
Lan çıkart lan çorabı.
Aa!
Aa! Donlu bok getirirsiniz ha?
Patron, boklu don.
Neyse ne?
Abi Süleyman abiye ne olmuş?
Ne olmuş oğlum?
Topi top olmuş.
Topi top değil, lollipop.
Bugünleri de mi görecektik Süleyman abi? Süleyman olmuş topi top.
Hey Aşko kuşko, ne yapıyorsunuz burada?
Kızı kaçırıyorum.
Ne? Kafaya mı yedin sen?
Dayızoş bu kim?
Bizim Süleyman'ın kızı.
Süleyman kim?
Anlatırım sonra. Bak cimcime. Kaçtığımızı kimse söyleme. Kimse duymasın, görmesin, bilmesin.
Tamam.
Güveniyorum sana.
Görüşürüz Aşko kuşko.
Dedim sana bu işe bulaşmayalım diye.
Keşke bulaşmasaydık.
Oğlum bu sopayı var ya, müsait bir yerinizde sokarım ha.
Abi ben bakireyim de bu arkadaşa soksanız olur mu?
Bana niye sokuyorlar? Sana soksunlar.
Zırlamayın lan, nereye kaçtılar?
Abi iki gözüm önüme aksın ki bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum abi.
Lan oğlum, abim Almanya görmüş adam. Söyleyin lan. Lan oğlum uğraştırmayın beni. En yakın arkadaşları sizsiniz. Siz bilmeyip de ben mi bileceğim lan?
Abi vallahi Süleyman'ı köyüne götürdüler. Ben dedim yapmayalım dedim.
Püh, Allah belanı versin. Niye söylüyorlar?
Nerede lan bu köy?
Buraya yakın abi, şurada. Lan nereye gitti bunlar?
Ne bileyim abi ya. Biz ne yapacağız onu düşünelim şimdi.
Bu nedir arkadaş ya? Bir bitmedi ya, bir bitmedi.
Adamlar ağzımızı yüzümüzü dağıttı ya.